Göstereyim hatta dur.
Ay, un ve uzun makarna.
Evet. Kocam çok sever uzun makarnayı.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Heh, rica ederim.
O güzel yapardı aslında.
Yapar. Ha artık hiç yapmıyor.
Makarnaya.
Hep bana bırakıyor.
Emir hediye açıyorlar Emir. Ali.
Aa!
Hadi.
Ülker.
Emir koş koş hediye açıyorlar. Hediye hediye hediye.
Bir un daha.
Hadi yaşadın.
Pastalar, börekler bayram.
Baklavalar senden bayramda.
Aynen.
Beslenme yasan hazırlık.
Dur bakalım sen sen.
Şeylere geldi.
Kim bu? Sen misin?
Kim bu? Sen olabilir.
Melike zaten kapıdan girer girmez verdi.
Üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi.
Anne. E bu ne alaka?
Uzun makarna.
Ha doğru.
Ben çekil şuradan video çekiyorum bak. Bir dakika bir dakika.
Bakalım bakalım.
En heyecanlı kısım.
Hadi şakırda burada şakırda kızlar konuşuyor.
Kimler neler almış.
Bir yavaş yapamadım.
Tamam.
Ay vallahi şu ıslak mendiller de çok lazım oluyor.
Everybody. Everybody.
Teşekkür ederim.
Islak mendil öyle öyle nasıl başlıyor?
Akşam Üçlü bardak.
Üçlü.
Ben ba- ay ama ben bunlarla soğuk kahve yaparım yazın.
Tamam üçlü bardak.
Çok güzel.
Anne a- aynısından annem dedi ki aynısından
Un aldık, un aldık.
Emir.
alalım e, set olsun dedi.
Evet öyle düşündüm ama
Evet.
Uno uno.
sonra vazgeçtim.
Olsun sizinkiler de güzel.
Anne oyun unosu var ya.
Akıl olsun dedim.
Tamam sonra aldık.
Sizinkiler de lazım şey.
Vay vay.
Hasan Efe bu sana.
Evet. Ah!
Sabahları.
Aşık oldum.
Aşk olsun.
Aşk olmaz hemen ya.
Üçgen. Ay çok severim ben bunu.
Aa ne kadar mantıklı bir şey almışsın yenge. Hiç aklıma gelmemişti bak.
Vallahi çok.